Hadi hadi. Yavaş.
Gel.
Yavaş bir dakika.
Zeynep Hanım neden böyle? Peki şurada. Yardım eder misin?
Buraya getir. Buraya getir.
Bilinci kapalı. Hemen müşahedeye alalım. Nasıl oldu?
Bilmiyorum, birden bayıldı.
Kaç yaşında?
25.
Alerjisi var mı?
Yok.
Devamlı kullandığı bir ilaç peki?
Hayır hayır. Ama birkaç gündür stres altındaydı. Bugün yine sendeledi. Hatta gözüm karardı dedi.
Hayatım. İyi misin?
Hı?
Elinde serum var.
Ya Onur ne gerek vardı hastaneye? Böyle stresten falan bayılmışımdır. Niye bu kadar panik yaptınız siz?
Saçmalama bak. Benim hatam. Merih'i dinlemeliydim. Buraya gelene kadar yolda beni çenesiyle bir dövdü.
Döver. Döver o. Nerede Merih?
Aşağı indi şimdi bir şeyler almaya.
Hı.
Şöyle.
Onur biz bu haberleri ne yapacağız ya?
Şimdi onu mu düşünüyorsun sen ya?
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. İyi bir haber olsun. Neyi varmış, kansızlık falan mı?
Vallahi bence gayet güzel bir haber. Tabii sizi bilemem. Hamilesiniz.
Efendim?
Henüz 4 haftalık. Tebrik ederim.